Maharetli hanımlar, evde kendi bluzunuzu kendiniz yapmaya ne dersiniz? Eğitim koordinatörü İlknur Eşiz'den rahatlığı ve şıklığıyla hayran bırakan şile bezinden bluz yapmanın tüm detayları az sonra Zahide Yetiş'te.
Şimdi İlknur Eşiz'in yanına gideceğim hocam müsaadenizle. Sonra Füsun Fırat'ın yanına gideceğim. Ondan sonra da hepsine de lütfen katılabilirsiniz. Fikrinizi harikasınız.
Yok, ben burada oturayım. Evet, tamam, teşekkürler.
Peki efendim günaydın.
Günaydın, günaydın. Bugün iki katı mutluyum.
Ay neden?
Esasında acayip yorgunum. Çok kötü fena yorgunum. Niye diye bir sorun.
Niye?
Çünkü ben spora başladım.
Ay ne güzelmiş.
Evet ama orada bir Kadir Hoca var. Beni çok fazla yoruyor hocam.
Döveriz biz Kadir Hoca'yı.
Dövelim.
<laughs>
Gidelim dövelim ama şimdi Canan Hanım da hep spor yapın diyor ya.
Sen bana bakar mısın?
Yapacak bir şey yok.
Ben neler yapıyorum bakar mısın?
Bana yine model yaptı.
Ama ben aşırı spor yapın demem. Aşırı spor dizleri, kalçaları mahveder.
2 gün yapıyorum efendim.
Tamam, 2 gün çok yoğun yaparsanız yakında bursit olursunuz. Demedi
Ne oluruz
Ha.
demeyin.
hocam? Ne oluruz?
Bursitis.
Mursit.
Yani eklemlerde ağrı başlar.
Mursi.
Ben şey yapıyorum ama
Ya.
Yoğun olarak yaptığınız zaman.
neydi o şey yapıyordu ya.
Daha ne yaptığını bilmiyor.
Daha ne pilates.
Pilates mi yapıyorsunuz? Pilates yapıyorsunuz. Daha yaptığını bilmiyor, görüyorsunuz değil mi? Ay ben yani bir
Şaşkınım benim ya.
Kadir Hoca.
hareket sık sık aynı hareket yapılırsa o eklemleri yoruyor, haberiniz olsun.
Ha, tamam.
Onu ben söyleyeyim.
Kadir Hoca yaptırmıyor.
Azar azar açıla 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 yapılması lazım.
Neymiş bu Kadir Hoca, bir getir de bir boyun ölçüsünü alıverelim hocanın.
Ama vallahi getiririm.
Bak hazır böyle ölçü alıyorken.
Getiririm. Gerçekten getiririm.
Getir yapsın.
Çünkü o aa ne kadar şık oldum.
Sen hatta burada spor yap. Bak bak dur ayol, bozdum bunu yaparken.
Bana yaptırıyor. Ben çünkü hiç spor yapmayan biriyim. Süper oldum.
Ben de bana diyorsun zannediyorum.
Hayır. <laughs> Hayır, spora takıldım ya ben şimdi.
<laughs> Bana diyorsunuz zannediyorum. Şimdi bak bak ama renkler ne kadar güzel oldu bir anda üstünüzde.
Evet. Ama evet doğru söylüyorsunuz.
Şöyle bir birazcık daha şöyle bir dönün.
Yalnız bu rengi nasıl elde ettim biliyor musunuz?
Nasıl?
Boyadım akşam.
Ciddi mi? Neyle boyadınız?
Vallahi bu beyaz renkli kumaş boyasıyla tabii.
Aa. Ay ne kadar güzel olmuş ama.
Yani çünkü lacivert dantel yok. Ne yapabilirim?
Bir de bunun kollarına şöyle yaptınız mı?
Hı.
Neyle boyadınız?
Hatta bunu
Nasıl boyadınız?
Nasıl? Çamaşır makinesinde. Boyayı atıyorsunuz. Sirke.
makina pert.
Aynen. Yo vallahi mis gibi.
Peki.
Olsun koca koca alsın bir tane daha. Zaten benimki öyle.
Var mı öyle kocalar ya? Makine öyle. Vallahi beyefendi hiç öyle görünmüyor. Bak bir tane eş var burada, hayatta almam diyor. Ne işi var makinenin boyadı diyor.
Benimki. Ama bozulmadı ki zaten.
Bozulmuyor tabii.
Bozulmadı.
Bozmaz, bozmaz.
Bozmaz bozmaz.
Bozmadı.
Hocam gördüğünüz gibi 2 dakikada iki şekil birden yapabiliyoruz.
Evet. Vallahi yaptı.
Da bununla ne yapacağız hadi şimdi
Tabii çok şık, çok güzel.
Zeki kız.
işin.
Heh, esasında onunla ne yapacağız? Benim çok böyle okuldan sevdiğim bir arkadaşım var. O da öğretmen benim gibi. Şile'de oturuyor. Geçen cumartesi ona gittik.
Ha, şile bezleri gelmiş, ne güzel.
Hepimize şile hediye etti. Ama bu elle yapılmış. Yani el tezgahından. Çok kıymetli bu kumaş.
Oo.
Fakat böyle ince uzun. Bundan bluz olur mu? Olur ama ne yapacağız?
Olmaz mı?
İşte öyle ekleyerek.
Aynen öyle. İkisini birbirine ekleyeceğim. Ondan sonra düşük kollu, böyle hani şu bel bölgesinde dantelleri olan çok şık bir şeyler yapacağım.
Şöyle bir şey mi? Ay bir şey düşürmedim değil
Ya bu tam tersi olacak. Aşağı doğru
Tersine olacak.
mi?
bakacak.
Onu yapamadım da tuttuğum için
Evet. Ha, tutamıyorsunuz çünkü. Yani az sonra biraz ilerledikçe ilerledikçe bana gelirseniz yanıma.
eşlik ederiz tabii.
Tabii Canan Hanım'dan <laughs> sıra kalırsa.
Biz de görmüş oluruz.
Çünkü ben de Canan Hanım'a hayranım açıkçası bilmine, ilmine ve Türkiye'nin bu tür hanımefendilere.
Kalır kalır hocam. Teşekkürler. Kaç tane kitap yazdı ve pek çok kişinin hayatını değiştirdi.
Tabii bende var. Bütün kitaplarınız var. Severek okuyorum ve bana spor yaptıran kadın işte yani ben yapmıyorum ki.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim. Siz demin gayet güzel söylediniz.
Buyurun.
Ben hiç spor yapmadım dediniz.
Evet.
Hiç spor yapmayan bir insan, yani fit olmayan bir insan birdenbire spora başlayınca sakatlanıyor.
Hı.
Onu ben uyarıyorum.
Yavaş yavaş yaptım hocam ben.
Yavaş yavaş.
Evet.
Onun için vücudun ısınması için ve vücudun yavaş yavaş adelelerin, eklemlerin, eklem bağlarının bütün şeylerin açılması için sonra bel fıtığı oldum diye gelmeyin.
Hı hı. Hı hı. Oo.
Sonra dizimde şey öyle oluyor, menisküs gitti diye, ayak bileğim şişti diye geliyorsunuz da onun için.
Şimdi şöyle yapıyor Kadir Hoca.
Hiç spor yapmayan bir insanın üst üste devamlı spor yapması maalesef doğru değil.
Hı.
Ama maalesef bunu spor hocaları tabii ki öneriyorlar.
Yok.
Ne Kadir Hoca'ymış, araya bir Kadir Hoca sıkıştırıyor.
Kadir Hoca ama şöyle ama ne yapayım? Kadir Hoca diyor ki çok genç ya 30'lu yaşlarına gelmemiş daha.
Kaç yaşında bu Kadir Hoca? Sen Kadir Hoca'yı kenarda tut, sen Canan Hoca'ya bak.
Ha, yani ama
Hayır, ben Kadir Hoca'ya bir şey demiyorum.
Sen...
Tabii ki onun mesleği.
Tabii canım, yani genç arkadaşlarımız yapıyor bu işi ama.
Ben şeye söylüyorum, arkadaş size söylüyorum, hoca hanıma söylüyorum.
hı.
Yani hiç spor yapmamış, ben onu söylüyorum, bir kişi çıkıp 5 kilometre koşamaz kardeşim, 5 kilometre yürüyemez.
Ay yok yok yaptırmıyor işte. Kadir Bey onu bana yaptırmıyor.
Ama üst üste bir şey de yapılması doğru değil. Yavaş yavaş vücudun açılması, hazırlanması lazım.
Onu yapıyor.
Her gün mesela şu oturan göbekli hanımlar her gün 10 dakika yürüsün, fazla değil.
Aa hocam nerede Göbekli Hanım, ben göremiyorum.
Ben görüyorum.
<laughs>
10 dakika fazla değil. Hemen kalçalar, ayak
Biz de için.
Ben de
bilekleri, dizler gidiyor.
Gidiyor.
Evet.
Yani spor yapın diyoruz ama bunu sistemli ve az.
Hareket, spor değil, hareket çok önemli.
Hareket, hareket.
hareket hareket.
Fizik aktivite çok önemli.
Şimdi mesela işte yine Kadir Hoca diyeceğim kızacak diyormuşum. Bana diyor ki bana bana diyor ki fazla hareket etmemelisiniz.
Allah'ım ne Kadir Hoca'ymış bu. Başladık gidiyoruz. Hadi bakalım. Neye benzettin? Güzel.
Çünkü yaşınız ileri yavaş yavaş 57 yavaş yavaş tabii göstermiyorum çünkü niye diyet yapıyorum.
Kaç yaşındasınız ki siz daha? Maşallah.
Maşallah göstermiyor.
Maşallah. Peki bu arada biz Canan Hoca gelince tamamen bu kısmı...
Karatay diyeti yapıyorsunuz. Karatay diyet değil aslında, beslenme biçimi.
Heh.
Ben şimdi başlıyorum efendim.
Peki o zaman siz de devam ediyorsunuz.
Tamam.
Yanınıza geliyorum arada sırada, süpersiniz.
Peki. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Hoşsunuz. Bak böyle daha güzel.
Bunu ütüyle yaptım.
Oo, siz gelene kadar biz neler yaptık diyeceğim de biz yapmadık tabii sevgili İlknur eşiz yaptı. Nefis de oldu.
Olsun.
Şöyle bir, önce bunu çekeyim bence, şöyle bir göstereyim.
Olur.
Ya bunu hangi kumaştan yaparsanız yapın çok güzel olur.
Önünde tabii tabii esasında ama bu tabii çok doğal bir kumaş.
Ama şuranın açık olduğunu size şöyle göstereyim.
Hı hı.
Az önce yakayı kesiyordu İlknur Hanım.
Bir de şeyimiz böyleydi. Bakın ne yaptık? Şu şekilde zikzak yaparak Ara dantel haline getirdik şunu.
Ya değil mi? Dur bak bak ben ne yapacağım bak.
Gösteremiyorum. Ha, ha, ha. Ha, işte bir göstereyim.
Şöyle değil mi? Al siz de yazdık.
Onu şuraya koyacağım ama.
Manken gibisiniz maşallah.
Evet evet, maşallah, subhanallah.
Teşekkür ederim hocam. Sizden duymak ne güzel. Ben olsam mesela bunu yazın böyle kullanırım. Bunu da şöyle uzatırım aşağı kadar.
Ha, elbise tabii canım.
Tabii canım, elbise oldu işte.
Tabii. <clears throat> Sistem aynı zaten.
Siz hocam bunu bluz olarak yaptı ama.
Ben o kadar kumaşım. Fatoş azalmış, cimri.
Ha, tüh. <laughs> Bu tanımıyoruz ama yine hakkında gıyabında konuşmayalım ama.
Okul arkadaşım, <laughs> çok severim.
Ha ondan.
Eksik olmasın.
Ama ben olsam bunun altına şu renk tül yaparım.
Evet. Ne yapılmaz ki?
Yazın bunu istediğiniz yerde giyin, tül olsun. Şuraya kadar da şey
Doğru. Yani şort.
Hayır, uzun da olabilirse bir abiye vallahi giyilebilir düğünde falan.
astar. Değil mi hocam?
Evet,
Tabii ki.
Ay
oh, tabii tabii.
Yaz düğünlerinde.
hocam bir daha sizin geleceğiniz gün ben size bir şey dikelim.
Çok güzel oldu.
Niye bugün aklımıza gelmedi ya?
Hiç. Ya az önce keşke dedim yanlarını daha dar yapmasaydım hocaya ver. O geçti aklımdan ama zamanında düşünememişim.
Ay olur sanki bu hocama.
Olur mu dersiniz?
Olur mu?
Biraz dar gibi ama. Ya ben zaten aynısından yapar
Vallahi olur.
Olursa verirsiniz.
yollamaz mıyım?
Olmazsa alırsınız.
Vallahi oldu hocam.
Ben aynısından hocama Fatoş'a söyle.
Oo, çok güzel oldu. Dur bakayım şuradan.
Yanları işte.
Ha? <laughs> Ay hocam çok yakıştı.
Hoş geldin. Güzel oldu.
İlknur Hanım ben buradan böyle bakıyorum ama siz gelin bakın, olur değil mi?
O estağfurullah. Oldu oldu.
Kenarları oldu vallahi.
Oldu oldu.
Tamam, tamam.
Çok da yakıştı güzel kadın.
Güzele ne yakışmaz tabii.
<laughs>
Hocamın maviş maviş gözlerini gösteremiyor şu ekranlar ya.
Maşallah. Evet ya. Yakından mı bakmakla muhteşem gözleri var.
Bir şey söyleyeceğim. Yalnız buraya bir vatka lazım sanki. Değil mi? Şöyle bir hocamın şu
Yani
Yok
omuzları bir...
belki
yok, hayır, yazlık bu.
Değil mi?
sevmiyor.
Başka yok yok.
Yazlık.
Yaz.
Sevmiyor.
Yalnız hocam buradan acık transparan. Bunu ne yapacağız burayı?
O öyle kalacak.
Sana ne transparansa canım?
<laughs>
Sana mı kaldı derdi?
Ay hocam ne bileyim, eniştemi düşündüm.
Ay bu güzel.
Adamcağız kalpten gitmesin kalp profesörü karısı varken.
Hem zeki hem bilgili bir de seksi,
Vallahi burası açık bak. O içine bir şey giyiyor.
Yok, onu hallederiz, siz merak etmeyin.
yandık.
Tamam hocam süper. Bunu alsam mı? Böyle de güzel oldu gerçi de tabii ki.
Yok, bu
Ha.
Dikeyim bitireyim
sıcak tabii şey olacak.
Sıcak.
Yok.
giderken madem vereceğiz, dikeyim bitireyim.
Ha. Ay çok güzel oldu.
Vallahi çok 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 makbule geçer.
Tamam.
Teşekkürler.
Ay süper süper.
Çok doğal çünkü. Ben her şeyi doğal sevdiğim için.
Evet.
Aynen hocam tam sizlik. Okul arkadaşınıza teşekkürlerimizi iletin artık.
Ve tabii şile bezi dediniz değil mi?
Şilebez efendim.
Tabii şile bezi hakikaten en doğal olan şartıyla yapılan bluzlar, elbiseler ben eskiden beri çok severim. Yani bütün İngiltere'ye falan götürdüğüm hediyeler İngiliz
Doğru. Oo.
Ne güzel, en güzeli.
arkadaşlarıma o bluzlar.
Kendi memleketimizin kumaşını bilmiyoruz.
Evet, evet. Çok götürürüm, evet.
Artık kalmadı galiba değil mi Sümerbank?
Çok az, çok az var. Ama şile bezi satan dükkanlar var.
Bizim kumaşımız.
Yani tek tük İstanbul'da.
Hocamın tiril tiril yazlık gömleği de hazır.
Çok teşekkürler. Bu bana hakikaten sürpriz oldu.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık. El emeği göz nuru. Öğrenlere de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Çok saygım var.
Şileli hanımlar.
Ay sağ olsunlar.
Şileli hanımlara.
Bu arada Fatma Hanım, yani hoca hanım, bu kumaşı bana veren arkadaşım da sizin için özel bir şey yapabilirim dedi ya.
Şile bezinden. Ay sağ olsun Fatma Hanım, öpüyoruz onu.
Çok teşekkürler.
Aa güzel.
Zahmet etmesin.
Sizi çok seviyormuş.
Şunu bir göstereyim.
Buradan
Hediyemizi verdik ama hediyeniz üzerinde şimdi şuraları nasıl yaptığımızı da bir gösterelim. Şöyle hem ucunda var.
çok şık oldu.
Şöyleydi dantelimiz. Bunu ara dantel haline getirdik. Makinede zikzak yaparak. Yine tek kat olan danteli yakaya geçirdik. Burada mesela kolda olmaz. O zaman çok fazla olur.
Yok, hayır, olmaz.
Ya yakada kullanmayacağız, ya aşağıda ya burada. Üçünü bir arada kullanmıyoruz.
O zaman çok fazla abartılmış olur.
Çok, evet. Evet. Bir de şöyle bir şey var.
Çok güzel, çok sade, çok teşekkür ediyorum.
Çok
Elinize sağlık.
Arkasında şöyle göstereyim.
rica ederim. Çok önemli bir bilgi. Bu kumaş bu kadardı. Yani eni bu kadardı. Benim bunu genişletebilmem için bu atraksiyonu yapmak mecburiyetim vardı. Hani düz de ekleyebilirdik ama o çirkin olurdu tabii.
Ama çok çok teşekkürler.
Bu kadar.
Peki o
Çok sağ olun.
Rica ederim.
zaman şöyle bunu katlıyorum hocam size. Ha. Hemen 2 dakikada bak. Çok
Yaşasın.
Çok düzenlisiniz.
teşekkür ediyorum. Kuzum ellerinize sağlık.
Peki rica ederim, güle güle
Çok
Çok teşekkür.
kullan.
teşekkürler. Leptin saatlerinde soracağım hocama ama burada yeni bir şeyler yapılıyor.
Daha soramadı. Tamam mı?
Sordum hocam, yarısındayız.
Şimdi
Tam yarısındayız.
Şimdi şöyle bir kumaşım var. Onu da değerlendireceğim. Artıkları değerlendirmemi seviyorsunuz ya.
Hı hı.
Bundan da çanta yapacağım.
Aa, peki.
Tabii böyle. Şık bir şey olsun. Kese gibi.
Ya hocam iyi ki gelmişim buraya, gördünüz mü?
Evet. Şunu da, şundan da sap yapacağım
Çantanız da oluyor.
bana mı yapacaksınız?
ona. Evet, o takım ya.
Bugün artık her şey size.
İşte o kadar.
O takım ya. Şimdi bunu oraya aplike edebilmem için önce şu şekilde kumaşın kenarından zikzak yapıyorum.
Ya.
Ve o kadar kolay yapılıyor ki bu. O kadar olur. Şimdi bunu alıyorum elinizden. Hemen şöyle koyuyorum üstüne. Diğerinde öyle çalışmıştım bluzu da. Şöyle hoş bir ambiyans yaratıyorum.
Şu parmağınızı, evet biliyorum zor ama.
Evet.
Ha.
Buradan da düz dikişi geliyorum. Sadece düz dikiş aşağıya kadar.
Ha.
Şöyle buyurun.
Tamam.
Şu hali görüyoruz. Hemen şöyle sadece dikiyorum. Sadece düz bir dikiş. Zaten zikzağını az önce yapmıştım. Böylece ne oldu? Bu buraya monte oldu. Hemen çıkarıyorum.
Ha.
Bakın. Şöyle bir gösterelim.
Hani o çantanın neresi diye şimdi tutturamadım ben ama.
Şunu da bir şey yapayım.
Ha.
Onu da yan tarafına yapacağım. Bu çantanın önü olacak. Şunu da şuraya tutturacağım. Bakın.
Ha, şöyle olacak.
Böyle. Evet. Arkaya da kumaş getireceğim. Böylece kese gibi olacak esasında. Çanta derken küçük kese.
Ha, çok güzel.
Boynunuzda.
Ama canım onunla beraber takım. Hadi yapalım bunu da o zaman hemencecik hocama.
Yapıyorum.
Ha.
Hemen bunu da yerleştiriyorum.
Ya bir de oraya niye oraya gittin diyordunuz, gördünüz mü hocam?
<laughs>
<laughs> Aynı aslında bu mantık.
Zahide aldım.
Şimdi her ne kadar çanta yapıyor olsak da hocamızla yaptığımız güzel bluzun da aynı şekilde dikimi.
Bir de onu görüyoruz tabii.
Ha.
Çok fırsat olmuyor. Devamlı makinenin başında.
Siz zaten ben arada görüyorum bizi dinlemekten.
Hı hı. Öyle hocam öyle güzel şeyler anlatıyor ki açıkçası.
Çok güzel anlatıyor.
Bakın gördüğünüz gibi bu bitti. Hemen altına kumaşından koyacağım. Şurasını da şöyle düz kıvıracağım.
Ay kumaş kaldı mı ki?
Var var, şu tarafta var.
Ha.
Oradan alırım ben.
Tamam o zaman size kolay gelsin.
Böylece ben bunu çalışayım.
Biz bitirene kadar bitmiş olursa ne olur getirin bana.
Mantığı bu inşallah. Tamam.
Tamam. Heh.
Çantasıyla geliyor yazın. Harika ya.
Dört kız çantasıyla. Profesör Doktor Canan Karatay'a çok teşekkür ediyorum.
Oruçluyken bu yapılır mı?
Misafirlerime çok teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Herkes daha sonra daha büyük sevabı var hanımlar aslında.
Oruçluyken bu yapılır mı?
Hocama sormuştum öyle demişti. Hocam hakkınızı helal edin. Sizi seviyoruz. En kısa sürede görüşmeyi diliyoruz.
Teşekkürler. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Sağlıklı, mutlu Ramazanlar.
Amin. Görüşmek üzere efendim. Yarın Mustafa Karataş hocamız var. Unutmayın. Bekliyoruz.